Merhaba sevgili dostlar, T B T Medya'ya hoş geldiniz. Ben İbrahim.
Ben Ahmet.
Bugün sizlerle beraber sıcağı sıcağına geçen gün videosunu çektiğimiz sosyal medya düzenlemesiyle alakalı sıcak bir gelişme, yeni bir gelişme oldu. Onun üzerinde duracağımız bir video olacak. Haydi videoya başlayalım. Şimdi Ahmet, geçtiğimiz günlerde seninle beraber yine kamera karşısına geçip bir konu üzerine konuşmuştuk.
Evet.
Bir anda böyle Türkiye'nin gündemine oturduğu sosyal medya kapanıyor mu? Yasaklanacak mı her şey? İşte artık sosyal medyasız bir Türkiye mi bizi bekliyor gibisinden birçok kişiden birçok fikir çıkmıştı.
Ufak bir hemen hatırlatalım o konuyu.
Hı hı.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın e, damadı, daha doğrusu torunu doğduktan sonra damadının Twitter hesabına yazılan e, kötü yorumlar dolayısıyla Cumhurbaşkanı Erdoğan çıkıp bir e, açıklamada bulundu. Bundan sonra bu süreç başlamış oldu ve sosyal medya ile alakalı bir düzenleme konuşulmaya başladı.
Hı hı. Video ile ilgili, yani bu bahsettiğim konuyla ilgili çekmiş olduğumuz videoyu da şuraya kartlar bölümüne bırakıyoruz. Daha detaylı bilgiyi oradan alabilirsiniz sevgili dostlar.
Diyerek diğer konuya hemen gelelim.
Asıl konuya geçelim. Bugünkü videomuz bu bahsetmiş olduğumuz sosyal medya düzenlemesiyle ilgili bir taslak yasa hazırlandı.
Güzel.
Bu taslak yasayı önümüzdeki günlerde meclis tatile girmeden önce meclise sunup resmi bir yasa haline getirmeyi ve e, kanunlardan bir tanesini eklemeyi düşünüyorlar.
Bildiğim kadarıyla bu AK Parti bölümü tarafından hazırlanan bir yasa tasarısıydı.
Aynen.
M H P de buna eşlik etti.
Destek. Evet.
Ee, güzel abi. Şimdi nasıl bir maddeler bu, bu yasa tasarısında? Yani güzel diyorum da bakalım yasa içinden ne çıkacak bu taslaktan?
Aynen. Şimdi biz ilk öncelikle şunu söyleyelim sevgili dostlar. Bu videonun altında e, yorum olarak herhangi bir siyasi parti desteklediğimiz yok. Herhangi bir siyasi görüşü düşünerek bu videoyu çekmiyoruz.
Kesinlikle.
O yüzden lütfen yorumlara kendi siyasi görüşünüzü saklayarak bu konuyla ilgili fikirlerinizi karşınızdaki insanları incitmeyerek ve kötü söylemlerde bulunmayarak yapınız diyorum. Şimdi maddeleri sıralıyorum tek tek tek.
Hı hı.
Aslında maddeleri demem doğru olmaz da üç dört tane madde var. Bu maddelerin içine gire gire devam edeceğiz.
Bildiğim kadarıyla toplamda on bir tane ana madde var.
Hı hı.
Fakat e, bizi en çok ilgilendiren kısımları biz özet geçelim hızlıca.
Bizi aynen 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 öyle aynen öyle hızlıca özet geçelim. Şimdi bundan sonra aylık bir milyon ağ trafiği olan sosyal medya platformlarının Türkiye'de bir tüzel veya gerçek temsilcilik bulundurma zorunlulukları olacak, doğacak.
Güzel. Bunlar neleri kapsıyor?
Şimdi bunlar neleri kapsıyor?
Facebook, Twitter, YouTube, TikTok, Instagram, Google, Netflix.
Facebook, evet, evet. Instagram, Instagram, Netflix. Netflix de sosyal medya platformuymuş.
Evet.
Öğrenmiş olduk.
Öyle tabii.
Yani aylık bir milyon ağ trafiğine sahipsen bu bahsettiklerimizin dışında bir firmada olabilirsin, platformda olabilirsin. Türkiye'de tüzel veya gerçek bir temsilcilik bulundurmak zorundasın.
Evet.
Tüzel bir kişilik bulunduruyorsan hani muhatabın olabilecek bir kişi olmak zorunda karşında. Gerçek bir kişilik bulundur- bulunduracaksan, bir temsilcilik açacaksan da Türk vatandaşı olmak zorunda ve yine bir muhatap e, bulmak zorunda. Hükümet bunu istiyor senden.
Tamam.
İmza yetkisine sahip Türkiye'de Facebook denilince yetkili bir kişi olarak görülecek kişi veya Instagram denilince yetkili olarak görülecek kişi olacak bu.
Anladım.
Türk vatandaşı olmak zorunda dediğin gibi ve ayrıca hükümet şunu da istiyor. Data center'larınızı Türkiye'de barındıracaksınız ve Türk vatandaşlarının datalarını Türkiye'nin dışında herhangi bir yere götürmeyeceksiniz, göndermeyeceksiniz.
İkinci madde de bu.
İkinci madde bu.
Data center'ları Türkiye Cumhuriyeti topraklarının içerisinde barındırmak.
Aynen öyle. İki madde şu anda bizim sosyal medya ile ilgili geleceğimizi belirleyecek konumda.
Tamam.
Bunun yaptırımları neler? Yaptırımları benim çok dikkatimi çekti.
Yani yasa meclisten geçti, oyları aldı ve kanun hükmüne ulaştı.
Hı hı. Hı hı. Girdi. Aynen.
Peki kanun olduktan sonra tabii ki sosyal medya platformlarına bildirim gidecektir.
Aynen öyle. Bu bildirim artık posta yoluyla değil, elektronik yolla ulaştırılacak. Hem bir an önce iletişime geçilsin ve bir an önce hazırlıklar başlansın diye.
Güzel. En doğru mantık.
Hani geç kalmamak için hem de kağıt masrafı olmasın, kağıttan tasarruf olsun diye.
<laughs> Ya çok önemli değil de hız bence bu konuda daha önemli.
Aynen. Ya tabii kardeşim ya, gözünü seveyim. P T T kargoyu vereceksin, kaç ay sonra <laughs> gidecek Facebook'a.
Kuşla göndersem daha hızlı gider.
<laughs> Aynen. Şimdi tabii işin ciddi bir boyutundayız şu anda aslında. Arada böyle küçük <laughs> esprilerle serpiştiriyoruz yani ortam biraz daha yumuşasın. Çünkü çok ciddi bir konu, insanların canı sıkılabilir.
Yüksek rakamlarda cezalar var diyorlar.
Şimdi evet. Şimdi kanun hüküm haline geldi.
Tamam.
Bundan sonra ne olacak? Direkt posta yoluyla ulaşıldı firmalara. Dediler ki kardeşlerim, güzel kardeşlerim, biz artık Türkiye'deki kullanıcıların, Türkiye'deki sosyal medya kullanıcıların haklarını ve bilgilerini savunmak istiyoruz ve korumak istiyoruz. Bunları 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 yapmak zorundasınız. otuz günlük süreniz var.
Hadi bakalım.
otuz günün sonunda bu dediğimizi yapmazsanız on milyon lira ceza.
on milyon lira ceza.
Aynen.
otuz gün içerisinde devletin istemiş olduğu ya, ya tüzel ya gerçek kişiyi oluşturacaklar.
otuz gün içerisinde. Aynen öyle.
Data center kuracaklar.
Aynen.
Ve bu data center'lara dolayısıyla istihdam sağlayacaklar vesaire.
Aynen öyle. Aynen öyle. Şimdi birinci olay bu. otuz iki gün geçti, otuz dört, otuz beş, otuz altı derken altmış güne dayandı.
Bakıyor Türkiye Cumhuriyeti hala karşı taraftan bir yanıt alamadı. Diyor ki gel kardeşim sen Türkiye'de barınmaya devam ediyorsun. Türk kullanıcılar seni kullanıyor ama istediklerimizi yapmıyorsun.
İstediklerimizi yapmadın.
Gel otuz milyon lira bir ceza.
on artı yirmi mi yoksa on artı otuz mu?
Toplamda otuz milyon lira ceza aslında.
Toplamda yirmi daha geldi yani.
Aynen öyle. Toplamda otuz milyon lira ceza. altmış gün içinde otuz milyon lira cezayı ödedin mi? Uslanmadın. Sonra diyor ki bak canım kardeşim sana bir ay daha süre tanıyorum. Bu bir aylık süre içerisinde yaptın yaptın. Yapmadın yeni bir ceza geliyor. Yeni bir yaptırım geliyor. Bu yaptırım ne? Tam üç ay boyunca Türk yapmazsan, üç ay boyunca yapmazsan Türk markalardan herhangi bir reklam alamayacaksın artık.
Yapmazsa Türkiye Devleti Cumhuriyeti'nden reklam alınamıyor.
Aynen. Aynen. Turkcell artık YouTube'a reklam veremeyecek mesela.
Anladım.
Hepsi burada Türk, hepsi burada Twitter'a reklam veremeyecek.
Gibi.
Olay bu olacak. Anladın mı?
Yani sosyal medya hesaplarında
Aslında bu bizim için iyi ha. Facebook'un, YouTube'un, Trendyol'un falan reklamlarını görmeyeceğiz aslında. Ama tabii ki bu çok büyük bir e, maliyet olacak o Google için mesela.
yok. <laughs> Tabii ki.
Düşünsene. Milyon liralar alıyorlar belki de yani reklamlar için.
Aynen öyle.
Neyse.
E bir de bunu izleyen bizler var sonuç itibariyle.
E, tabii canım aynen öyle. Şimdi üç ay geçti. Ne yaptık? Hala hiçbir yenileme yok değil mi? O zaman aynen her şey kesildi.
Reklamlar kesildi. Para cezası var mı üçüncü ayın sonrasında?
Yok, para cezası yok.
Yok. otuz milyon ödedi, para cezası yok.
E zaten kardeşim reklam gelirin kesildi ya, daha bundan büyük ceza mı olabilir?
Tamam.
Neyse ondan sonra diyor ki bak kardeşim üç ay oldu sen hala dediğimi yapmadın. Bak diyor şimdi sana diyor mahkeme yolu gözüküyor. Mahkeme kararıyla hakim kararı doğrultusunda senin sitene erişim e, erişiminin bant genişliğini yüzde elli azaltacağım diyor.
Hmm.
Yani o, o siteye dört şeritli yol varsa artık iki şeritli yol var.
beş yüz kişi aynı anda girebiliyorsa iki yüz elli kişi girebilecek.
iki yüz elli kişi girecek. Aynen öyle.
Örneğin.
Aynen öyle. Bir ay daha geçti. Yine bunlar hiçbir şey yapmadı. Bu sefer yüzde doksan bant genişliği kısaltması, daraltması oluyor.
Üf.
Bu da ne oluyor biliyor musun kardeşim? Düşünsene Kurban Bayramı'nda memleketine gideceksin. Dört şeritli Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'nü yarım şeride indirmişler. Araba bile geçemiyor yani. Düşün. İnsanlar arabadan inip yaya yaya geçmeye çalışıyorlar. Düşün. Yani böyle bir ağırlığa gelecek. Ha, Türkiye Cumhuriyeti burada sosyal medyayı kapatmıyor, yasaklamıyor.
Sözde.
Yani bant genişliğini küçültüyor.
Bu bildiğimiz şey olaylarına benziyor. Hatırlarsan e, gençlik dönemimizde diyelim. Üniversite çağında üniversite sınavları açıklandıktan sonra herkes bir anda yoğun bir şekilde ÖSYM'nin sitesine girmeye çalışıyordu.
Yoğunlaşıyordu, kimse giremiyordu. Aynen.
ÖSYM çöküyordu.
Aynen. Aynen öyle bir şey olacak yani.
Aynen öyle bir şey. Ve bu sürekli olacak. Anlık değil, öyle düşünün yani.
Aynen. Aynen öyle. E şimdi beş yüz kişinin aynı anda girdiği siteye bu sefer en fazla ne olacak?
dört yüz doksan.
dört yüz doksan kişi. Yo, ne dört yüz doksanı?
beş yüz kişinin girebildiği siteye kaç kişi girebilecek? kırk beş kişi falan girebilecek.
Hayır, dört yüz doksan kişi giremeyecek.
dört yüz elli kişi giremeyecek.
Yani dört yüz elli kişi giremeyecek.
elli kişi falan girebilecek yani. Bu da çok fazlaca insanın mağduriyetini söz konusu olacak. Biz kullanıcıların özellikle mağdur olmasına sebep olacak.
Aynen öyle.
Ama Türkiye Cumhuriyeti'nin bunları yapmasındaki tek büyük sebep, canım kardeşim artık yetki kontrol bende ve ben seninle ilgili bir şikayet aldığım zaman karşımda bir Türk temsilci veya bir yetkili istiyorum. Muhatap birini istiyorum.
Muhatap birini istiyor. Aslında burada amaç yine Türkiye Cumhuriyeti'nde bulunan sosyal medya kullanıcılarını korumak.
Mı? Yoksa data center'ları Türkiye'ye çekerek Türk kullanıcıların verilerine istedikleri zaman ulaşabilmeleri mi?
İşte melek ve şeytan burada devreye giriyor.
Aynen. O, o iki ayrımı çok iyi yapmak lazım sevgili arkadaşlar. Asıl hükümetin istediği ne acaba? Asıl hükümetin istediği ne acaba? Çünkü e, Çin'de yanlış hatırlamıyorsam bunun örneği görülmüş. Bunun örneğine benzer bir çalışma yapılmış ve e, kanun var. Ve şu anda hükümet yanlısı olmayan birçok kişinin sosyal medya platformu kapalı.
Şöyle örnek vermek gerekirse bizim ülkemizden de yine altını çizerek söylüyorum, herhangi bir siyasi görüşümüz bunda belirtilmemiştir.
Ele geçirilmiş pozisyonda yani.
Şu an hükümetin başında AK Parti tarafı var. Ee, C H P'li birinin Twitter'da yorumu tamamıyla kaldırılabilir. Hatta hesabı kapatılabilir ve bir daha Twitter'da hesap açamayabilir gibi gibi gibi.
Aynen öyle. Aynen öyle. Yani eğer bunun önü açılırsa, yani inşallah biz melek kısmını görüyoruz. Melek kısmıdır işin ucundaki.
Benim dediğim.
Ama ben çok öyle olduğunu düşünmüyorum. Yani burada bir cin fikirlilik söz konusu olabilir.
Şu manada işte güç, yetki kimdeyse o nasıl kullanıyor bunu ve bunu da denetleyecek yine bir e, devletin organizması gerekiyor.
Aynen öyle. Aynen öyle. Zaten kardeşim e, İletişim ve Altyapı Bakanlığı'nın altında bulunan e, B D K diye bir kurum var.
Evet.
O kurum zaten bu genelgeyi yayınladı. Yani Bilişim Teknoloji Kurulu yaptı bunu ve dağıttı. Biz de hani o şeyi detaylı bir şekilde okuduk. O genelgeyi detaylı bir şekilde okuduk. Ona göre hani ona istinaden bunları söylüyorum. İki küçük husus daha var. Bunlardan bir tanesi bu sosyal medya mecralarında sizin hakkınızda bir karalama kampanyası başlatıldıysa, sizin hakkınızda haksız yere bir şey paylaşıldıysa bunun çözümüyle alakalı mağduriyetinizi gidermek açısından sosyal medya platformuna başvuruyorsunuz ve kırk sekiz saat içinde incelemeye başlanılması ve incelenmesi gerekiyor bu durumun.
Bu çok güzel bir şey.
Ya bu bak bu çok güzel bir şey.
Gerçekten çok güzel bir şey.
Düşünsene ben e, Twitter kullanıcısıyım. Twitter'da geldi biri bana yazdı ki İbrahim Köksal dolandırıcıdır. İşte T B T aynen.
Ben örnek veriyorum.
Aynen.
Geldim seni karaladım.
Aynen aynen sen İstiklal Mahkemelerini savundun. Alçak puş dedi sen bana, tamam mı? Ben aldım. Aa, gel kardeşim sen beni mağdur ettin. Sen bana kötü söylemde bulundun. Direkt Twitter'a gönderiyorum. Diyorum ki bu çocuk benim hakkımda kötü şeyler konuştu. kırk sekiz saat içinde inceleme yapıp senin o tweetini kaldırma e, hakkına sahip olabiliyor. Kaldırabiliyor. Veyahut da tamamen kısıtlayabiliyor.
En kötü sana cevap veriyorlar. Yani bu da önemli bir şey yani.
Aynen öyle. Bu süre haftalar, aylar sürüyordu. Artık kırk sekiz saate düşecek.
İyi, süper abi.
Onun haricinde bir de şu var.
Şimdi e, isim kaldırma diye bir şey oldu. Yani e, karalama kampanyası başlatılan bir kişi hakkında haklı, haklı olduğu öngörülürse ve haklı olduğu kanıtlanırsa bununla ilgili tüm bilgileri sosyal medya platformlarından sildirme hakkına sahip olacak kullanıcılar.
Yani şu mudur? Örnek veriyorum. Ee, sana karalama kampanyası yapıldı. Sen gittin e, mahkemeye başvurdun.
Aynen öyle.
Mahkemede senin lehine bir sonuç verdi. Sen de tekrardan sosyal medya platformuna başvurarak benim hakkımda çıkan bütün kötü haberleri kaldırın diye başvuruda bulunabiliyorsun.
Kaldır. Aynen öyle. Onu kaldırabiliyoruz. Bunu devlet büyüklerimiz kendi lehine kullanabilir mi? Çok rahat kullanabilir.
Tabii ki.
Atıyorum bazı kasetler çıkıyor ya ortaya. O kasetlere erişim engeli geliyor mesela. Bu direkt kaldırılabilir. Yani böyle bir şey olabilir.
Ya aslında arkadaşlar bu maddeleri sıralıyoruz ama çerçeveye büyük bakmak gerekiyor.
Aynen öyle.
Yani sonuçta az önce daha bahsettik. Burası Türkiye. Kimin ne yaptığı belli olmuyor.
Muz Cumhuriyeti değil kardeşim burası. Türkiye Cumhuriyeti. Burada her an her şey olabilir.
Evet, bura, burada her an her şey olabilir.
<laughs> Aynen öyle. Şimdi bir de çok çok küçük bir şey daha bahsedeceğim. Aslında bunu birçok yerde görmedim. Erişim engeli veya erişim kaldırması değil de belli bir yeri e, kısıtlama durumu olabilir.
Hedef odaklı.
Yaptık. Aynen.
Yani atıyorum <clears throat> YouTube'da kötü içerik var diye komple YouTube kapatılmıyor.
Kapatılmayacak.
Fakat o kötü içerik bu sefer çat diye kapatılıyor.
Aynen öyle. Kötü içerik kapatılıyor.
Yani bu, bu işte aslında o geçen videoda bahsettiğimiz Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın torununa yapılan hakareti yapan kişinin tweetinin silinmesi.
Aynen. Aynen öyle.
Budur.
Olay bu.
Hı hı.
Olay bu olacak. Bence bu da çok mantıklı. Ya düşünsene, Twitter'da birisi köpek öldürüyor veya köpeğe cinsel istismarda bulunuyor. Nasıl bir yokluksa artık.
Bunu paylaşıyor.
Bunu paylaşıyor. Komple Twitter kapanıyor.
Yani saçma.
Erişim engeli. Ya kardeşim al şu adamı gözaltına, bir ıslat, iki üç patakla döv, ne yapıyorsan yap, sonra at nezarete, tamam mı?
Saçmalık.
Onun da tweetini sil.
Aynen öyle.
Olay bu. Ama artık bundan sonra bu dediğim olacak. Bundan öncesinde komple aynen.
Tabii yasa meclisten geçerse.
Ya kardeşim <laughs> geçecek.
Geçti geçti. <laughs>
Yani işte bazı bizim bilmediğimiz birçok şey var. Yani direkt imzayla halloluyor, anladın mı? Geçiremezlerse direkt kanun hükmünde kararnameyle geçirecekler.
Geçirirler.
Çünkü e, aynen hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı uğurlu olsun diyelim, tamam. Daha diyecek bir şey yok kardeşim.
Bu da dediğim gibi daha başka diyecek bir şey yok. Yani toparlamaya da gerek yok.
Maddeler özet olarak buydu zaten.
Maddeler özet, özet olarak buydu.
İsterseniz B T K'nın sitesinden de resmi olarak bunlara ulaşabilirsiniz arkadaşlar.
Aynen öyle. Siz bu yeni sosyal medya düzenlemesiyle alakalı ne düşünüyorsunuz? Sizce bu yasa tasarısı geçtikten sonra ülkemizi nasıl bir gün, nasıl günler bekliyor? Onlarla ilgili fikirlerinizi saygı çerçevesinde yaparsanız çok seviniriz. Kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayınız. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.